Ay. Ya niye böyle yapıyor acaba?
Kedimizin ismi Kızım. Kızımız biraz sinirli, asabi bir kedi.
Kızımın günü nasıl geçiyor? Genellikle yatıyor sanırım burada.
Bütün gün uyuyoruz vallahi. Ama karışana kadar, biri karışırsa tırmalıyor.
İnsanlar sevmeye çalışıyor herhalde.
Doğrudur, evet. Sevmeye çalışıyorlar. Ondan sonra da tırmığı yiyorlar. Vallahi herkes ilgileniyor. Sevecen bir kedi gibi görünüyor ama ondan sonra tırmaladığımı herkes şikayet ediyor bize.
Bakımını siz üstleniyorsunuz galiba.
Bakımı biz üstleniyoruz, evet. Genelde müşterilerimiz sevmeye çalışıyor. İlk başta sevdiriyor, daha sonra herkesi tırmalıyor. O yüzden herkese bir yarası var bu kedide. Kedimiz dişi, on yaşlarında kısırlaştırıldı. Böyle. Evet, eskiden köpeklere çok saldırıyordu. Şimdi biraz sakinleşti yaş, yaşlanınca. Ama birçok köpeğe saldırdığı var.
Yazı asmak nereden aklınıza geldi?
Yani artık insanlar şikayet ediyordu bize kedi tırmalıyor. Biz de artık yazma gereği duyduk. Tırmalamasın. Yani tırmaladığında kimse artık şikayet etmesin. Ama herkes yine elini uzatıyor. İnadını uzatanlar var tırmalasın diye. İnsanlar gördüklerinde video çekiyorlar. Sosyal medyada yayınlıyorlar.
Yani kediye çok yaklaşılınca biraz hırçın kendisi. Cırmalama yapıyor. Uyarıyoruz. Uyarı şeyimiz var zaten üstünde. Ama insanların bir kedi sevgisi olduğu için ısrarla ellemek istiyorlar. Kendi de huysuz olduğu için cırmalıyor. İnadına yapanlar var. Israrla söylüyoruz cırmalar. Zaten çekerseniz görürseniz şeyi var. Üstünde yazmışız, uyarmışız. Biz bile şahsımız bile elleyemiyoruz beslediğimiz kediye. Çünkü sürekli cırmalıyor. Bir huysuzluğu var. Köpeklere saldırmışlığı var. Köpek buradan köpek kimse köpek geçiremiyor. Geçirene saldırıyor. Öyle vukuatları çok.
Buralarda bir yerde olması lazım ama.
Uygundur. Tamam.
Canı isterse.
Yani efendim Sedefciğim. İyiyim. Yedinci katı verdim.
Fotoğrafımıza ne diyorsun?
Onun
Tamam, gel.
Ben dükkana geçiyorum.
İyi canım.
Tamam, hayır.
Aslında ben dedim. Ha, dur, sana mı yollayayım?
Evet. Telefonu şöyle yan tarafa çekersen.
Tamam. Neydi? Ne elimde olursa yollarım. Sağ olun. Sağ olun.
Hadi gel.
Tamirat
Ama bak, ama bak bir şikayet olur, iki şikayet olur. Üçüncüyü alırlar.
Ya aldılar, tamam.
Alırlar.
İşte buraya ya.
Bak bak.
O yüzden mutlaka kiracıya verilmiş. Boş kalsın, kiracı gelmez. Demek ki